Ofansif Hoca ile artı birine soru çözümümüz tüm hızıyla devam ediyor. Yukarıdaki birinci grafik bir arabanın zamana bağlı olarak deposundaki yakıt miktarını, ikinci grafik gidilen yola bağlı olarak tüketilen yakıt miktarını göstermektedir. Buna göre deposunda 60 litre yakıt bulunan bir araba 7 saatte kaç kilometre yol gider? Evet arkadaşlar, dikkat ederseniz şurada bakın 60'tan nereye gelmiş arkadaşlar? 54'e gelmiş. Yani 1 saatte kaç kilometre yakıt azalmış? 6 litre. Peki 7 saatte ne olur arkadaşlar? Bakın 7 saatte de bunun ne yapmam lazım? 7 ile çarpmam lazım. 6 çarpı 7'den 42 litre yakıt tüketir. Peki burada bakın dikkat edersen ikinci grafikte 3 litre yakıtla 60 kilometre yol gidiyorum. 3 litre yakıtla 60 kilometre yol gidiyorum. Peki arkadaşlar bunu 3'e bölsem ne olur arkadaşlar? Bakın 1 litre ile bunu 3'e bölsem 60'ı 20 kilometre. Peki 1 litre ile ben 20 kilometre yol gidersem 42 litre ile ne yapmam lazım arkadaşlar? 42'yi 20 ile çarpmam lazım. 42'yi 20 ile çarpsam ne olur? 840 kilometre yol gitmiş olurum. O yüzden doğru cevabım Ceyhan. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım.